Bir gün yaşlı bir adam Maruf-u Kerhi Kuddise Sürrü Hazretlerine misafir oldu. Bu aziz misafir ölmek üzere olan yaşlı bir hastaydı. Saçları dökülmüş, beti benzi solmuş, daha can çıkmadan cenaze haline gelmişti. Sanki canı tenine bir kılla asılıydı. Dar bir akşam vaktiydi geldi. Maruf-u Kerhi Hazretlerinin evinde yıkıldı yattı. Gece gündüz feryat ediyor. Kendisi uyumadığı gibi etrafındakileri de uyutmuyordu. Sert mizaçlı, huysuz, ahlakı bozuk biriydi. Acı sözleriyle birçok kimseyi ölümden beter hale getiriyordu. Kısacası belasız başlara bir musibetti. Yanında bulunanlar yatıp kalkmasından, inleyip sızlanmasından bıkıp kaçtılar. Bir Maruf-u Kerhi kaldı, bir de hasta adam. Maruf-u Kerhi Kuddise Sürrü Hazretleri geceleri misafirine hizmet ediyor, bu yüzden hiç yatamıyordu. İnsan uykusuzluğa ne kadar dayanabilir? Bir gece gücü kuvveti kalmadı. Uyku başına hücum etti. Canı biraz uyumak istedi. Fakat daha gözüne uyku çalar çalmaz hasta ihtiyar saçma sapan söylenmeye başladı. Lanet olsun bu gaddarlara, haksız şöhret kazanan sahtekarlara. Dışarıdan bakıldığında kılık kıyafetleri maşallah yerinde. Ama içleri cehalet ve gaflet dolu. Sofuluk yapıp insanları aldatırlar. Karnını doyurup yatan obur, gözlerini yummamış bu zavallının halinden anlar mı? Dedi. Misafir kendisini ihmal etti de biraz uyudu diye Maruf-u Kerhi Hazretlerine çok ağır sözler söyledi. Bu sözlerin hepsini Maruf-u Kerhi Hazretleri duydu. Sineye çekti. Bu sözler evdekilerin kulağına da gitti. Haremdeki hanımı gizlice Maruf-u Kerhi Hazretlerine şöyle söyledi. Hastanın gece neler dediğini duydun mu? Ona söyleyin de artık bundan sonra başının çaresine baksın. Biraz da başkası misafir etsin. İyilik de yerinde yapılmalı. Fena kimseyi okşayıp durmak kötüdür. Namert kişinin başının altına yastık yakışmaz. İnsanları inciten kişinin başının altına mezar taşı yakışır. Ben sana kerem sahibi cömert olma demiyorum. Mertlere kerim ol, namertler için iyiliği heba etme diyorum. Ben ömrümde bu hasta kadar nankör, aksi ve huysuz birini görmedim.
Hanımının bu acı sözleri sona erince Maruf-u Kerhi Hazretleri şöyle cevap verdi. Hatun, sen bu adamın söylediği saçma sapan sözlerden dolayı üzülme. Git, rahatına bak. Rahatsızlığından dolayı söylediği bu nahoş sözler size kırıcı gelse de bana pek hoş gelir. Böyle kimseleri mazur görmek gerekir. Çünkü gece gündüz bir an bile uyku yüzü görmüyor. Madem ki sağlığın ve uykun yerindedir, bunun şükranesi olarak hastalara karşı şefkatli davran. Eğer cismin duygusuz bir heykel gibi ise, ismin de yarın cisminle birlikte gömülür, unutulur gidersin. Kerem ağacına bakar büyütürsen, sonunda mutlaka meyvesini yersin. Görürsünüz ki kerhte türbe çoktur. Fakat marufunki kadar maruf olanı yoktur.